Merhaba arkadaşlar, ben Eray.
Ben olsun.
Bugünkü konumuz ayrılık bahaneleri.
Evet.
Ne diyecektim? Hatırladım şimdi. Abi şöyle hızlı konuşma, dikkatim dağılıyor.
<laughs> Tamam tamam, hadi devam.
Ayrılmak için genelde bahaneler gerekir.
Evet.
Evet diyecekti yani şimdi TDK'lar gelmesin. Neyse. Ayrılma bahaneleri vardır yani karşınızdaki kişileri üzmemek için söylediğiniz bahaneler. Ama
Ama öyle yaparsanız daha çok üzersiniz.
yani garanti.
Evet, kesinlikle. Çünkü birisini bak, bir kızı üzmemeye çalışıyorsan ne olur biliyor musun? Onu üzmemek için başka şeyler söylersin. Onun böyle bir umut gösterirmişsin. Öyle umut gösteriliyormuş. Yani umut oluyormuş onlar için.
Sonra.
Ondan sonra da üzülüyorlarmış. Daha çok üzülüyorlarmış. Keşke ondan önce yani onu hiç yapmasaymışsın.
O yani.
Öyle daha az üzülürlermiş falan filan.
Ama yani düşününce de ne diyeceksin? Ben ayrılmak istiyorum, sıkıldım. Yani.
Ha, bu daha çok koymaz mı?
Ama daha, yani şöyle bahaneler söylersin işte, sen daha iyilerine layıksın işte, ne diyebiliriz?
Annem telefonumu gördü. Bu kız bahanesi. Annem işte telefonumda senin mesajlarını gördü.
Amcam onun için kızdı. Ne alaka yani?
Ha.
Burada bir gönderme kokusu. Neyse. Aha. <laughs>
<laughs> Neyse şey. <laughs> Bahane arıyoruz bir saniye. Evet, buldum. Aslında bulmadım ama bunu söylemek için.
O zaman ben buldum. <laughs> Aslında ben de bulmamıştım. <laughs>
<laughs> Tamam. Buna çalışmadık çok fazla da. Neyse.
Hatta çalışmadık.
Evet.
Şu an direkt doğaçlama.
Ama ne olabilir biliyor musunuz? Bahane olarak mesela şey yapabilirsiniz. Dersiniz işte Facebook'ta o çocukla yazışmanı gördüm. Ama çocuk yok.
Ya da şey der böyle, Ask.fm'e girer böyle. Ha, illa anonim olarak kendisi yazar hatta. İşte yok Gamzen var, çok tatlısın. Ha ne diyeceksin?
Sen
İyi mi diyeceksin? Teşekkür edeceksin orada bir.
o kıza teşekkür etmişsin.
Niye teşekkür ediyorsun?
Lan öküz. Teşekkür edilmez mi?
Yani onun Ask.fm'ine veya benzeri yerlerde bakın böyle. Çok tatlısın işte, şöylesin böylesin böyle. Onun diyeceği şeylere bakın bir de.
Olayı bitirir zaten. Hani demiştik ya erkek her zaman suçludur yani.
Erkek her zaman suçludur. Evet. <laughs> Başka bir bahane ise Orçun sen söyle. <laughs>
<laughs> Söylüyorum bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yardım edin biraz. Ayakkabın çok parlak. <laughs> Evet, çok aslında harbiden olabilir. Değil mi? Dikkatlerini çok çekiyordur.
Aa bak bunu dedin ya. İşte üstüne dikkati çok çekmeye çalışıyorsun işte. Başka kızları... Ha, bir dakika toparlayacağım.
Değil mi? Evet.
Başka kız bulmaya çalışıyorsun. Çok dikkat çekiyorsun gibi şeylerle.
Şey diyebilir mesela işte tek egonu tatmin etmek için bir sürü kızı şey yapıyorsun, üzüyorsun olabilir.
Sen beni seviyorsun. Olay bu.
Yine koktu galiba ya. Şey. Gönderme koktu yine. <laughs>
Şey ya. Şimdi biz böyle şey falan diyoruz da TDK Türk Dil Kurumu bakınız.
Yazıyor şurada. Yazacak yani.
Biz hala aslında bahane bulamıyoruz. Bir tane bulacağım bir saniye. Mesela eğer büyükseniz, yani nasıl diyeyim, lise hani ilkokulda sevgilileri hiç söylemiyorum bile. Sevgili
Onlar zaten böyle şey. El ele tutuşunca sevgili olan cinsten şeyler. Ama
bazı kızlarda hatta şey var ya. İlkokul olduğu için. Neyse karıştırma. Lise hayatına geçişte bir dönem böyle bir level up direkt. Böyle bir işte böyle bir şeyler. İşte daha bir böyle işte. Oğlum konuşsana ya.
ne bileyim sen konuşuyorsun. Ama aslında bak sen lise deyince aklıma geldi. Şimdi 8. sınıftan böyle daha sonra 8. sınıfın yazında böyle o 8. sınıfların bir hayali vardı böyle liseye gidince ah rahat baba böyle artık <laughs> liseye geçtik.
Öğretmenler falan da hep der yani böyle. Liseye geçtin rahat, lisede yatarsın. Bok yatarsınız lisede. Siz öyle hiç öyle bir hayal kurmayın.
Ya hayır ya bir de liseye giderken hani kızlar erkekler herkesin kurduğu şey böyle lise aşkı hani. Böyle herkesin uydurduğu bir lise aşkı vardır böyle. Ama öyle bir şey yok.
Aslında hiç aynen ben de hiç olmayan bir lise aşkı.
Lise aşkı nedir size söyleyeyim mi?
Filmlerde olur.
Hayır, ÖSS'ye çalışmak başka bir şey yok yani. Böyle.
ÖSS. LYS. Sınavlar. Hele bir dönem gelir, hep bütün sınavlar üst üstedir, tamam mı? Hocalara böyle bir isyan. Sınavlara çalış. Böyle konuşamıyorum.
Aynen. <laughs> Asıl şey çok feci ya. Böyle o 8. sınıftan lise 1'e geçiş kısmında böyle genelde o ergenler şeyi izler. Amerikan pastasını izler. O gazla bir gelirler var ya. Aman yarabbim. Biz hala bahane bulmuyoruz. Konu saptı bayağı. <laughs>
Ama olsun, kötü de değildi <laughs> bence video. Bir de farklı bir şey deneyebiliriz aslında. Bu farklı bir şey oluyor aslında. Denemiyoruz, denedik bile.
Denemekteyiz.
Neyse aslında Amerikan pastasını ben de ilk kez 9. sınıfta izlemiştim Eray'ın söylemesiyle. Benim haberim yoktu öyle şeylerden. Yemin ediyorum.
Harbi.
Yemin ediyorum. <laughs> Neyse tamam. Sütüm ben.
<laughs> Evet. Bir günde bütün şey serisini izlemişti arkadaş. <laughs> Pardon, 2 günde.
Evet doğru. Başka konumuzla ilgili bir şey söyleyecek miyiz? Mesela üniversiteye geçtiğimizde çok uzattık. Bence bitirmeliyiz.
Evet, yavaştan toparlayalım. <laughs> Artık bu kadar da yaptık. Amerikan pastası, ayrılma bahaneleri.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs> Tabii ki böyle bitirmiyoruz. <laughs> Diyeceğimiz şey şu. Sevgilinizden kolay kolay ayrılamazsınız yani onu üzmeden. En başından diyeceksiniz ki ben bitsin istiyorum. Tabii öküzün tekine çatmamışsanız.
Ben,
Öküzün tekine çatmışsanız şey diyebilir. Hayır bitirmek istemiyorum. Ben istemiyorum. Bana ne? Değil mi? Ya, yapan var abi, görmedin. Ben gördüm. Ben şahit oldum yani.
ben de hem de yakından. Daha ne diyeyim?
Bir de bir ısrar vardır ya, siz bitirmişsinizdir.
Hala arkadaşları laf söyler.
Aha. Çok uzadı.
Çok. En az kaç dakika oldu bilmiyorum.
Arkadaşlar size söyleyecek tek lafımız var.
Bahar.
Sevgiliyi sallayın oğlum. Oha tabii ki lan, böyle bir de kolum varken söyledim yani, yanlış anlamayın ha. Kalk abi. İyi günler. Abi bay bay deselim.
7 dakika olmuş la. <laughs>
Çok güzel.